Baba evi. Babamızdan kalan evimiz. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beşte evin yapımına başlamış, yetmiş altıda bitmiş. Çocukluğumun, gençliğimin geçtiği ev burası. Burası yapıldı, öyle kaldı. Birinci katın balkonu. İlk zamanlar şurayı ahır olarak kullanmıştık. Evet. Eski ahırımız burası. yirmi numaralı ahırmış. Şimdi tabi virane bir ahır olmuş. İlk hayvanları koyduğumuz yer burası. Tekrar kapatalım. Burası ahırın önündeki boşluğumuz. Ahırın yan tarafı. Evet. Ahırın üstünde ot koyma yerimiz. Burada kekreler bitmiş. E gide ısırganlar, kekreler çıkmış. Isırgan otları Allah'tan bir şey yapmıyor. Burası birinci kat ve ikinci kat bahçemiz. Fındıklar, fasulye, mısır, patates, biber, domates yetiştirdiğimiz, ahududularımız, çileklerimizin yetiştirdiğimiz bahçe, Bolu şehri, değişik meyvelerimiz. Evet. Olur ya, yerimiz satılırsa hatıra olsun dedik. Gençken yaptığım bir ahır burası. Büyük kısmını ben yapmıştım. Geri kalan kısmını da Hasan abimin. Şurası Hacı'nın yaptığı büyük mandıra. Buradan aşağı yine arazimiz devam ediyor. Bağ ve bahçemiz, fındıklığımız ta aşağıda. Fındıklığın olduğu yer. Her zaman oturduğumuz yer şurası. Bahçede dinlenmek için. Sonradan buralara banket taşı yaptık. Keşke ilk zamanlar bu banket taşı olsaydı. Çok temiz oldu böyle. Burası yıllarca kullandığımız Odunluğumuz, ambar. Evet, işte odunluğumuz böyle olur ya. Bu da bir hatıra kalır böyle. Bu da yıllarca yabani kirazımız. Büyük bir kirazdı. Epey bir zaman yemiştik, yeni olmakta. Meşhur Amasya helvası ve bu da vişnemiz. Alt kat. Alt kata buradan giriyoruz. Şu anda alt kat kilitli. Evde kimse yok. Yıllarca kullandığımız merdivenler. Son zamanlarda en çok oturduğumuz yer. Üstü kapalı. Yine depo olarak kullandığımız arka ardiye. Burası evimize gelen yol. Hemen şurada babamın ve annemin çok istediği çeşme, hayvanlara oluk yalak olarak kullandığımız yer. Hayvanlar zaten burada var. Bu merdiveni yıllarca kullandık. Buradan eve sürekli çıkıp indiğimiz merdiven. Evet, gittik buralardan. Az mı odun taşıdık, kovaları taşımadık buradan. Evet, kovalar. Bu kapı tabii şimdi kapalı. Evet. Balkon kapısından devam edeceğiz. Balkon kapısından. Evet, çok buralarda çok zamanlar zaman zaman değişiklikler yaptık. En son bu hale aldı. Burada iki tane çamımız vardı ama biri ladin, biri köknar, mavi ladindi birisi. İkisini geçen yıl kestik. Daha önceki resimlerde vardı zaten. Evet, araba garajımız. Bu da can eriği dediğimiz erik. Burada da fırının olduğu yer. Buraya daha önce ot ve samanlarımızı koyuyorduk. Burası binanın arka tarafı. Öyle kırk beş yıldır burası böyle yarım kaldı, sıvanmadı. Burada da fırınımız mevcut. Oradan da araba garajına, buradan da süt Süt, sütlerin peynir yapıldı. Yer ambar. Burada sütlerimizi makineye vuruyorduk. Şu makinenin üstünde. Tabii makine şu anda, makinemiz şu anda yok. Tabii kuzine sobası yıllar önce kullanıyorduk. Evet. Çok zamanımız geçti bu balkonlarda. Nice muhabbetler, sohbetler oldu bu balkonda. Tartışmalar, kavgalar, gürültüler oldu bu balkonda. Nelere şahit oldu buralar. Evet. En çok kullandığımız kapılardan birisi bu. Burası bizim. Şu yolu özellikle anam yaşlanınca kolay çıksın, arabaya binebilsin diye bu yolu yaptım ama annem fazla kullanamadı. Buradan arabaya rahat çıkıp biner diye yapmıştım. Ama fazla kullanamadı. Ömrünün son zamanları az da olsa bu yolu kullandı. Fadime'nin diktiği çiçekler, Mavuş'un diktiği çiçekler, beyaz üzüm. Bu, bu kısmı çok kullandık. Bu balkon kapısını çok kullandık. Burası evin mutfağı. Yıllarca bu mutfağı kullandık. Burada soba vardı ama kaldırdık. Burası mutfağımız. Ta yetmiş yediden beri, yetmiş altıdan beri kullandığımız evimiz. Burası mutfak kısmı. Mutfağımız. Şöyle. Bu masa yine çok eski. Ta ilk oturduğumuz yıllardan Mengen'den varzalit masa. Çok yemek yedik bu masanın üzerinde. Buradan tuvalet, banyomuz. Burası banyomuz. Nereye gitti banyo? Tarihi eser oldu. Banyomuz. Çamaşır makinesi. Anneme çok hizmet etti bu çamaşır makinesi. Burası yatak odası idi bir zamanlar. Şimdi böyle terk edilmiş havası var. Yine annemin yıllarca kullandığı gardırop mevcut. Buradan, burada da bir balkonumuz var. İkinci katın balkonu. Buradan şehir çok rahat izleniyor. Bu balkon evin önünde boydan boya devam ediyor.
Böyle. Geçelim diğer odalara. Bu aradan tekrar bir yatak odası. Buradan tabi şuradan çatıya çıkan bir merdivenimiz var. Şöyle altına ben eşyalar koymak için bölüm yapmıştım. Şöyle yukarı çıkan, çatıya çıkan merdiven. Tekrar burada şehir tarafına bakan bir yatak odası daha. Burada yıllarım geçti çok. Burada çok yattım ben. En çok yattığım odalardan birisi burasıydı. Annemle çok yattık burada. Bu odayı çok seviyorum. Yıllarca bu odada yattık. Şunu hastayken yapmıştım. Böyle bir aklıma tasarım geldi, yapayım dediydim. Yine burada da balkonumuz. Balkon kilitli. Ama şöyle görebiliyoruz. Tekrar bu tarafta da güzel bir pencere var. Buradan yine dışarıyı, ağaçları, vişnemiz burada yine Amasya elması, elmalar olmakta. Burada ahıra giden yol. Buradan geçelim. Televizyon odası dediğimiz burası antre koridor. Televizyon odası dediğimiz yer evin esas ana girişi burası. Buradan tekrar televizyon odası dediğimiz oda. Burada anamla çok uzun bir zaman yattık. Evet, televizyon odamız burası. Uzun yıllar kullandığımız mekan. Salon. Buradan yine dışarıya baktığımız yer. Uzun yıllar kullandık. Bu da annemin ölüm gününden kalan takvim. Öldüğü gün annemin son günüydü. Çok güzel manzaralı bir yer. Ferah bir yer. Şimdilik bu kadar.